Hidayet rehberi sadece Kur'an'dır. Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Bakara 120 Kur'an yolu meali.
Bismillahirrahmanirrahim. Besmele her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam'ın nişanı olduğu gibi mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır der Said Nursi merhum. Evet. Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Genelde böyle tercüme edilmiş ve böyle kabullenilmiş. Ancak bu mana hususunda Kur'an yolu tefsirinde bir uyarı var. Şöyle izah ediliyor. Allah'ın adıyla derken yapacağımız işe göre yüklem değişiyor. Allah'ın adıyla yiyorum, Allah'ın adıyla yürüyorum, Allah'ın adıyla yazıyorum gibi. Burada Allah'ın adıyla yazıyorum cümlesi manası yazmanın birlikte olduğunu ifade ediyor. Türkçe bu anlam çıkıyor. Bu ise kastedilen mana değil. O halde amacına uygun bir tercümenin yapılması daha isabetli olur dendikten sonra şöyle bir öneride bulunuyor. Besmele, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adına veya Rahman ve Rahim olan Allah'ın adını anarak veya Rahman ve Rahim olan Allah'tan yardım dileyerek. İşte bu meallerden herhangi biri daha uygun olur deniyor. Yine ikinci Besmele'nin Türkçe tercümesinde ikinci bir hatanın veyahut eksikliğin işareti yapılıyor. Rahman kelimesi esirgeyen, Rahim kelimesi de bağışlayan.
Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla deniyor ya, işte burada Rahman kelimesinin rahmetinin çok geniş olduğu, Rahim kelimesinin de Allah'ın merhametinin çok bol olduğu noktasından hareketle bunlara esirgeyen ve bağışlayan şeklinde tercüme etmek sadece Allah'ın rahmetinden, merhametinden bir kısmını zikretmek olur. Çünkü Allah'ın rahmeti, merhameti sadece kulunu esirgemesinden ve bağışlamasından ibaret değildir deniyor. Evet, Besmele'nin bu şekilde manalandırılması üzerinde durulduktan sonra değişik hususlarda da bilgiler veriliyor. Zamanımız kısıtlı olduğu için biz onları eserde bırakıyoruz. Ve niye besmele çekiyoruz? Bunun hikmeti nedir? Sorusuna cevap teşkil eden Seyyid Kutup merhumun Fi Zilalil Kur'an'ından şu bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Diyor ki Besmele Allah'ın peygamberimize öğrettiği bir edep, bir saygıdır dedikten sonra hemen ilk vahiy olan İkra bismi rabbikellezî halak ayeti celilesini hatırlatıyor ve diyor ki Allah ilk vahyinde Allah'ın adıyla oku buyuruyor. İşte gerek okumanın gerek yapılacak işlerin Allah adıyla başlaması bir edep, Rabbimize bir saygı ifadesidir dendikten sonra ikinci bir husus olarak Cenab-ı Hak huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın. İlk olan, son olan, zahir olan, batın olan Cenab-ı Hak'tır. Her şey vücutunu, varlığını Cenab-ı Hak'tan almaktadır. Başlanılacak her şeyin gerçekleşmesi de yine Cenab-ı Hakk'ın güç ve kuvvet vermesine bağlıdır. O halde her şeye besmele ile başlamak İslam düşüncesinin bu ana ilkesiyle bir uyum ifade etmektedir. Rabbim besmeleyi gereği gibi mana ve muhtevasıyla ve şuurla söylemeyi, çekmeyi nasip eylesin.